Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı bir etkinlikte, Macron, Fransa'yı yönetecek müktesebatta değil, sözleri Paris'te ses getirdi. Azerbaycan'da yayınlanan bir makalede Macron'un parlamentodaki itibarını kaybettiği belirtildi. Kardeş Azerbaycan'da yayın yapan Global Info adlı haber sitesinde yayınlanan Erdoğan, Macron'u bitiriyor. Türkiye Cumhurbaşkanı'nın konuşması Fransa'da siyasi deprem oluşturdu başlıklı makalede, Macron'un siyasi kariyerini yitirme tehlikesinden söz edildi. Hayat pahalılığı, grevler, yükselen enflasyon, barınma sorunu, gerçekle bağdaşmayan politikalar ve hırsızlığın ayyuka çıktığı Fransa'da 1 milyonu aşan eylemci sokaklara döküldü. Başkent Paris başta olmak üzere ülkenin çeşitli bölgelerinde gösteriler düzenleyen eylemciler, emeklilik yaşının 62'den 64'e çıkarılmasını protesto ederken, ekonomik istikrarsızlığı temel alıcı nitelikte sloganlar atıyor. Son olarak ülkedeki iki üniversitede yemekten solucan çıkması ve ilçe belediyesinin "solucanlar sağlığa zararlı değil" yorumunda bulunması bardağı taşıran damla oldu. Özellikle Fransa ve Ermenistan ikilisinin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Ermeni tezlerine dayanan Laçin Koridoru ile alakalı bildirinin kabul edilmemesinin Fransa'nın uluslararası arenadaki imajını zedelediği kaydedildi. Türkiye ve Azerbaycan'a karşı diplomatik düzlemde yenilgi üstüne yenilgi alan Fransa'nın Afrika'daki ve Avrupa'daki itibarından olduğu belirtilen metinde, Macron'un karşılaştığı tehlikeden söz edildi.